Arkadaşlar hoş geldiniz. OBS Studio siyah ekran sorunu. OBS Studio'ya girdiğimde siyah ekranla karşılaştım ve internetten biraz araştırma yapıp bir çözüm buldum. Şöyle göstermek istiyorum size de. Umarım beni aynı yaşayan sorunu çözmüş olurum arkadaşım. Arkadaşlar şöyle bir kod buldum. 2 allow open GL şöyle kopyalıyoruz. OBS Studio'nun özelliklerine giriyoruz. Hedef kısmına en son kısmında arkadaşlar bir boşluk bırakıp yapıştırıyoruz. CTRL V yapıyoruz. Tamam diyoruz. Ve OBS Studio'ya tekrar giriyoruz. Arkadaşlar buradan dosya, ayarlar, gelişmiş, işleyici kısmından OpenGL kısmına getiriyoruz ve tamam diyoruz ve kapatıp tekrar açacağız. Bu kodu ben video açıklama kısmında paylaşacağım. Oradan kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Sorun çözülmüş oldu arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. <clears throat> Kusura bakmayın, sesim biraz kötü ve telefon kulaklığı kullanıyorum. Kusura bakmayın şimdiden. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.